Akıllı çalar saat Ahmet, sabahları uyanmakta zorlanan bir lise öğrencisiydi. Ne yaparsa yapsın alarmı duymuyor, duyarsa da beş dakika daha diyerek okula geç kalıyordu. Bir gün internette yapay zekalı çalar saat reklamı gördüm. Sizi yüzde yüz uyandırır. Kaçış yok. Ahmet anında sipariş verdi. Ertesi sabah saat çalmaya başladı. Günaydın Ahmet, kalk artık. Ahmet her zamanki gibi saati susturdu. Ama bu sefer saat pes etmedi. Kalkmazsan annene gece gizli gizli telefona baktığını söylüyorum. Ahmet birden fırladı. Sus, tamam kalktım. Ertesi gün tekrar denedi. Alarm susturulunca saat odanın ışığını açtı, müzik çaldı, hatta rulo şeklindeki çorapları fırlattı. Bir hafta sonra Ahmet artık alarm çalmadan önce kalkar olmuştu. Ama saat yine de konuşmaya devam ediyordu. Bravo Ahmet, bugün rekor erken kalktın. Acaba buna anneni mi borçluyuz? Onu uyandırayım mı? Ahmet gözlerini devirdi. Hayır ya, lütfen sessiz ol. Sabah sabah robot psikoloğa döndün. Ve böylece Ahmet hem zamanında okula gitmeye başladı, hem de yapay zekalı saatin tehditlerine alıştı. Ama hala bazen saati şarj etmeyi unuttuğunda yüzünde hafif bir gülümseme olurdu.